Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz yine sabah her zamanki e, işimizi yapmaya geldik. Ahırdayız. E, Ebrar zaten hemen işlere girişti. Ben de bir size selam vereyim dedim. Videoyu başlatayım dedim. Bu şekilde herkese iyi seyirler dilerim. Videoyu izlemeyi unutmayın. Devam. Takipte kalın. <laughs> Aşk tablosu göstereyim yakalayabilirsek. Çık Ebrar. Güzellikle.
Minnoş.
Minnoş'un.
Adını. <laughs>
İyi, onu tekmeyi basar <laughs> normalde, baksana. Tamam artık bizi. Eyvah.
Bir şey oldu yok.
<laughs> Valla ısırabilir.
Kafasını bir ağzına alsana.
<laughs> Baksana.
Bir ağızlık, bir dalımlık şey var. Değil mi?
Tamam artık işte onlara sevdirir kendini. Bak oğluşa bak bak bak. Nasıl bakıyor camdan. Şimdi salacağız seni, dur.
Acıkmış, bak bak. Ağzına şey yapıyorlar, eyvah. Minnoş. Arkadaşın o senin. <laughs>
Hı. Neyse arkadaşlar, biz de böyle atlarını çekiyoruz işte.
Al hadi ayaklarını çek.
Şimdi ben bunları atacağım. Arkadaşlar çektik biz buraları, temizledik, şu kadar kaldı. Bebeto da doydu herhalde, etrafa bakınmaya başladı. Bakayım güzelliği o ne yapacak? Değişik gelir ona illa ki o. Bak.
Ay. <laughs> Hep kardeş hep. Güzellik.
Korktu. Minik geldi gözüne.
Allah Allah.
<laughs> Eyvah.
Öbür kuzu ağzını bir açsa.
O onu takip edecek ama.
O da ondan korkuyor gibi. Bilemedim yani.
Bak dikkatini çekti, gidiyor Ebrar. Güzellik, onu odasına koy kızım.
Aynen. <laughs>
<laughs> Getir bebeği odasına.
Hadi ablacığım. Güzellik.
<laughs>
Aferin kızım, hadi odasına gir ablam. Yürü kız. Oğlan. Bak çağırıyor. <laughs> Aa, kız bunlar dışarı çıkmasın.
Hadi odaya. <laughs>
Dur ablam, ablam dur.
Çıkabilir.
Ablacığım dur.
Bunların yanına geldim ama acaba bunlara ot versek mi yoksa bunları dışarı salsak mı? Dedem de geldi şimdi, tarlaya gitmişti o. Şimdi ona bir sorayım. Belki götürür harman altına. Boncuk da bu arada kuzulayacakmış. Yelin koyverdi derler bizim buralarda. Yelin koyvermiş yani, yaklaşmış kuzulaması. Dedem de yakındır diyor. Haydi bakalım. Aramızda bir kişi daha katılacak. Değil mi? Kara gözlüm.
Annesi ve kızları. Yok kız. Şu annesi. Bu benekli onun kızı. Ya, akrabalık ilişkileri çok karışık burada ya. Biz en iyisi gidelim dedemi bulalım. Dede! Dede! Ne yapıyorsun sen? Bir şey takıyor ama. <clears throat> Ne yapıyorsun?
Kasaya çıktık.
Koyunları şey yapacağız mı? Salacağız mı? Koyunları.
Ben götürürüm sana.
Tamam işte ot vermedim o yüzden dedim. İneklerin işi bitti, Ebrar sağıyor da. İneklerin işi bitti. Ebrar sağıyor. Koyunlar kaldı. Onları da götüreceğiz mi diyorum.
Ben götürürüm şimdi onları koyarım şeye. Ondan sonra geliyor.
Tamam. Ben sılaj dolduracağım zaten. Akşama kolay oluyor ya. Uğraşmak istemiyorum akşamları.
Dedem de koyunları götürüyor şimdi. Çakacak. Çakmazsa çünkü gidiyorlar.
Gidiyoruz Karaç Mahallesi'ne topluyoruz sonra.
Akşama hazırlık. Tavukları da birazdan salarız giderken değil mi? Şimdi ayağımızın dibinde bela olurlar.
Bu sılajlardaki mısırlara zaten şey yaparlar.
Ben görünmüyor da. Aynen. Görünüyor mu? Delirmeyin tamam. Güzellik. Güneşte ne yapıyorsun? Adını da biliyor he. Ona süt koydum. Sütünü içiyor. Gidiyor geliyor. Güneşe <laughs> sütünü içiyor. Böyle bir şey olamaz ya. Şu bıçağı da bırakayım. Burası da karanlık. Herkes yemeğini yiyor şimdi. Evet. Bu durumdayız.
Var var. Allah. Toplu atalım.
Bu sefer altı porsiyon yapmadı.
Bu sefer düz çizgi çektim. Yani düz çizgi yeterli.
Hadi sal. Zanlıları sal.
Buyurun.
Çıkın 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 çıkın. Başka kişi var mı?
Sonra biz ağaçların şeylerini yemeye
Yumurta? Yok. Yani sabah sabah kim yumurta yapacak? Kim böyle bir iyilikte bulunur? Anca öğlen geleceğiz, bakacağız. Haydi. Yok. Sabahın köründe kim yumurta yapacak? Haydi gidiyoruz.
Gün içine doğru. Arkadaşlar biz ıspanak almaya gidiyoruz. Börek yapacağız. Çarşaf böreği. Şu an sizi hayatta göremiyorum.
<laughs> Arada normalde de göremiyor ki.
<laughs> Siz bizi görün. Gidiyoruz yani şu an. Böyle. Arkadaşlar biz geldik. Zaten çok uzakta bir yerde değildi bakın. Şöyle ıspanakları. Burası bizim değil. Bir komşumuzun. Yani bizim köyden bir komşumuzun değil yani. Başka bir köyden bir <laughs> komşumuzun neyse. Yani o bize izin verdi yani alın demiş dedeme. Biz de almaya geldik.
Allah.
Çok da güzel çıkmışlar yani. Daha yeni yeni çıkıyorlar herhalde. Tamam çek onu, çıktı zaten. Hı. Benim de toplamam lazım. Bu da büyük, değil mi? Hı. Ne kadar güzeller. Tabii güneş ışığı olmadan.
Otların içinde olunca karışıklık olmuş da. Oralarda var mı ki?
Var var.
Şu an benim gözlerim şey oldu böyle. Karıştı gözlerim.
Ben alabilir miyim tek elimle onu bilmiyorum yalnız.
Köprünün altından geçeriz falan filan deyince dedim.
Köprüde yatarsın.
Ya da o zaman köprüde yatarsın.
<laughs> Onun gibi bir şey oldu. Bunun dibine nasıl ulaşacağım?
Toprağa da almam gerekiyor yani.
Yalnız bu bıçakla biraz zor. Aa! Evet dedem de motoru karşıya geçirdi. Şimdi o da geldi. Bize toplayalım.
Hmm. Sen ne durumdasın?
İyi durumdayım.
Başka nerelerde var? Her yerde var da biraz küçükümsüler sanki, değil mi?
Bana parayı nasıl?
Evet. Arayana her şey çok da. <laughs> Şimdilik biz ıspanaktan söz edelim. Evet. Dedem de geliyor. <laughs>
Böyle buradan toplan işte. Ben marul alayım mı yeter evdekiler?
Ay.
Ha?
Alabilirsin.
Alayım mı?
Çok alma ama. İki kafa falan al. Üç kafa.
Beş altı tane alayım işte. Ben bir şey getireyim.
Tamam al hadi. Al.
Bak böyle bunlar çok güzel sirkeleri.
Evet evet.
Öte gitmem. Böyle buradan. Bir şey bak.
Neden? Neden öte gitmeyin dedi?
Bilmem. <laughs> Komik bir olay. Hiçbir şey bilmiyoruz, habersiziz. Bilmiyorum neden öyle konuştu şimdi, onu araştıramam yani.
<laughs>
<laughs>
Bul o zaman. Bir şekilde araştır bul. Öğren. Ay. Yaşlandım ya. Dizim.
Ya, büyükleri kalmamış sanki, değil mi?
Dizim acıyor. Sanki değil mi? Kalmamış zaten.
Koy şimdi.
Tamam herhalde ya.
Tamam hadi.
Yeter mi?
Karşıdan karşıya geçme serüveni başlasın.
Araba geçsin. Sonra abla yürü, biz de geçeriz. Şeyi düşürme bak kafasını.
Tamam.
Başka yok sanırım. <laughs> Eyvah geçti.
İki adımda geçti hem de.
<laughs> Şey gibi olsam ben <laughs> çiçek toplayan şey gibi. Buradan geçmesi oluyor. Araba var bu arada. Hemen atlama.
Zeynep <laughs> bizim yollardaki şeylerimiz bitmiyor gerçekten ya.
<laughs> Aynen. Buradan nasıl geçeceğiz?
Ya da
Dede al. <laughs> Eyvah yine. <laughs> Allah kahretsin. <laughs> Çekme.
çabuk ol, araba kalmadan.
<laughs> Çok kötü.
Niye bu kadar yüksek yapıyorlar ki? Allah Allah ya.
Dedem marketten gelmiş. <laughs>
<laughs> Pazar alışverişimizi yaptık.
Evet. Biraz zor oldu geçiş ama.
Ama pazardan sadece ıspanak alıyorum.
<laughs>
Burada paketleri verdim.
Oturun.
Merdivenden çıkıyorum.
Alın poşetleri.
Bir saniye.
Şeyin içindeki kafa düşerse biteriz.
Bunları alalım.
Tamam bekle, ben bir otursaydım.
Duruyor duruyor.
Peki.
Ver onları da. Ben yokum.
Tutabiliyor musun?
Tamam mı?
Onun kafasını ver elime benim.
Tamam mı?
Tamam. Gidiyoruz. Biraz bu böyle kalkınca ayarım bozuyor benim. <laughs>
Tamam.
Evet gidiyoruz.
Araba yok mu arkada?
Yok.
Yani şu an yok da görünmüyor. Git.
Sen, sen kenardan gidiyorsun abicim, sana ne olacak?
İnşallah gelmez. Aynen.
Arkadaşlar ıspanakları toplamıştık zaten. Geldik. Annemin bize börek sözü vardı. Börek yapacağım diyordu. Böyle içini hazırlamış. Soğanlı ıspanak var. Bir de yağ var galiba.
Tuz, karabiber, baharatları var.
Ha, tuz, tuz, karabiber, baharatları varmış işte. Ondan sonra tezgahın üzerine sofrayı koydu annem. Hamuru yoğurmuştu zaten. Böyle açıyor, içine koyuyor, sarıyor. Hazırdır. Ondan sonra akşama pişirip akşam yemeği olarak değil mi direkt bu? Dur. Çarşaf böreği yapacaktık da böyle daha kolay oluyor diye.
Eğilip kalkması zoruma gitti. Dikildiğim yerde açması daha kolay oldu.
Ahır saati de yaklaşıyor. Ahıra gitmeden yapmamız lazım. Aynısı olacak yine, aynı şey.
Evet, hepsi dolana kadar devam.
Aynen, daha kolay hem de. Devam ki. Evet arkadaşlar, annem ikinciyi açtı. İçine yağ şey yapıyor. Damlattırıyor.
Bulaştırma işlemi. Yufka gibi koktu ya. Bu yakınlarda çarşaf böreği yapmayı düşünüyorsanız siz de böyle yapabilirsiniz. Çok kolay oluyor. O kadar yağ da gitmiyor buna. Farkındasın değil mi?
İçine septim.
Tamam da yani çarşaf böreğini açarken bir yağda bekletiyorsun ya biraz.
Ya o evet. Az mı koyuyorum? Bayılırlar buna.
Şu tarafa biraz koy. Yeterli bence. Güzel yani tam.
Şunu koysan oraya.
İnce açmışız.
Işığı açsana.
Daha o kadar gelişemedim <laughs> kamera konusunda.
Yine çok şey yapmıyor ama en azından. Arkada şimdi ışık yok.
Hı hı. Sen ne yapıyorsun Ebrar?
Yok. <laughs> Sana gösteriyordum ama. Kendi yaptığım yoğurdum.
Güzel yapmışsın.
E, sağ ol canım.
Ters çevirseydin ya kavanozu. Ha.
Yok. Geçen deneyecektim de dedim şimdi ziyan olur.
Bence de. Allah'tan bak sabahleyin yine sılajları doldurduk.
Nasıl koyayım böyle?
Hı.
Sıradaki açılsın.
Arkadaşlar, e, annem keşkek yapmıştı. Bizim meşhur e, yemeğimiz biliyorsunuz.
Manavların vazgeçemezi.
Evet, şimdi ablam onu dövüyor.
Ama dövemiyor.
Sen hızlı hızlı yap işte işte onlar gider. Burada da dartımız var. Üstü şekil olmuş. Dartılı keşkek akşama bir de. Bak netliği yine.
Dövülse bir de ya Rabbim.
İşte öyle yapma bak. Benim yaptığım taktiği uygula kardeşim. Şimdi fışıracak yukarıya. Heh.
Ebrar böyle yapmaktan bir şey olmuyor ama.
Oluyor, bu hale ben getirdim onu.
<laughs> Zaten bir hal yok ki şu an. <laughs> Zaten hep bu haldeydi.
Hayır var, sulandı. Hayır.
Evet. Böyle yaptığın zaman bir şeyi sıkıştırıp ezmiyorsun ki.
Eziyorsun. Kaşığın ucundan birer tane eziliyor.
Hayır. <laughs> Sen sayıyor musun?
<laughs> Hadi hadi.
Manyak mısın ya?
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Bak şu an senin yaptığın oyun mesela. Alacağım elinden şimdi.
Al al al.
<laughs>
Heh, son keşkek bükücü geldi. Haydi seni. Kocaman ol. <laughs> Hadi bakayım. Bırakalım. Hiçbir değişim var mı?
Evet.
Asla yok.
Hayır.
<laughs>
Kaç kere kol yaparsan kadar kol işte. <laughs> Gayet.
Ne yapıyorsun Ebrar? Ne yapıyorsun?
Böyle ses çıkacak ki ezildiğini bil. Yani elime falan fırlıyor. Bak böyle eziliyor. Yeter. Kolum ağrıdı.
Annem de burada devam ediyor. Biz artık ahıra gideceğiz. Ahır saati geldi. Kezileri biraz büyüttük tabi. Bunlar kapırdıyor. <laughs>
Devamlı olmak lazım.
Sen zaten yetenek timsali olduğun için sana iş dayanmıyor da. Uh. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi tepsinin bir tanesi pişti. Şöyle göstereyim. Annem devam ediyor bir yandan açmaya. Onda son işte durumları, son anları. O da bitecek. Ondan sonra da onu da atar diye düşünüyorum. Ahır eşyalarını giydik, artık ahıra gidiyoruz biz. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet.